Bir şey soracağım. Hani Uğur Işılak'ı tanıyorum da bu sorunun cevabını kalben istiyorum. Bir şey yaparken yahu ben bunu yaparsam şu kadar konsere çıkarım, şu kadar para kazanırım. Böyle bir endişesi var mı Uğur Işılak'ın?
Yok. Ben rızkın Allah'tan olduğuna inanan bir adamım. Rızkın Allah'tan olduğuna hala iman etmemiş olan adamlar bunu benim hakkımda böyle değerlendiriyor. Problem onların. Ama ben rızka ta çocukluğumda iman ettim. 14-13 yaşımda iman ettim. Rızkı veren Allah. Sağlığı veren Allah. Rızkın bereketini de veren Allah, bereketini götüren de. Sizin yaşantınız belirler her şeyi. Allah'ın vereceği rızk bellidir. Yalaka kime denir biliyor musunuz?
Eksilmezse artmaz.
Menfaati için bir adamın yanında durana. Davası için bir adamın yanında durana gönül adamı denir. Diğer bir tabirle nefer denir, başka şeyler denir. O yalaka ifadelerini ben sahiplerine iade ediyorum. Onlar kimin yalakası olarak konuşuyor bilmiyorum ama o kadar hani bir büyüğümüzün sözü var, diyor ki havlamayı göze almıyorsan köpekle münakaşayı bırak.
Anladığım kadarıyla hani bu hususta da
Ben onun için havlamayı göze alan bir adam değilim. Köpeklerle münakaşa etmeyeceğim. Ama o kadar köpekleşen insan var ki
bunu şundan dolayı söylüyorsunuz anladığım kadarıyla Facebook sayfası hacklendi, Twitter üzerinden bir dolu eleştiri, gazetelerde, köşe yazılarında, şurada burada.
şu anda
Kimler eleştiriyor Uğur Işılak'ı? Kimler eleştiriyor? Yani şu olsa anlayacağım. Mesela Arslanbek Sultanbekov çıksa ve dese ki kardeşim bu benim, yapmayın. Arslanbek eleştirebilir. Böyle bir hakkı vardır deriz. Ya da bir... Peki kim niye eleştiriyor Uğur Işılak'ı?
eleştirsin, eleştiriye var ya, kalbimin, gönlümün kapılarını araladım ben eleştirenlere. Gelsin eleştirsin. İnsan olsun. At atlığıyla, it itliğiyle, insan insanlığıyla bilinir. İnsansa insan gibi eleştirsin. İtlik yapmasın. Bak şimdi biraz sert konuşuyorum ama yani şu son 2-3 günden beri yapılanları, söylenenleri, ortalıkta dönen lafları hazmedemediğim için söylüyorum bunu. Çünkü ben o kadar onların o ifadeleri kullanırken mezhebinin ne kadar geniş olduğunu görüyorum ama ben o kadar geniş mezhepli bir adam değilim. Hazmedebilecek kadar. Onlar söyleyecek kadar geniş mezhepli. Şimdi şunu ifade edeyim. Bir, bu Facebook meselesinde de hemen aklıma gelmişken onu söyleyeyim. Hacklemişler. Onu da özellikle hafta sonu yapmışlar. Resmi işlemler başlatılamasın ve tekrar alınamasın diye. Bu işin püf noktası. Şu anda siteyi hackleyenlerin oturduğu yere kadar her şey biliniyor, takip altında. Kimlerin yaptığı biliniyor.
Kim biliyor bunu?
Biliniyor.
El mi yaman, bey mi yaman? Buradan da meydan okuyorum. Uğur Işılak, resmi Facebook sitesinin yarın kimlerin elinde olduğunu, kimlerin elinden tekrar alındığını herkes görecek. Ve hukuki işlemde yarından itibaren başlıyor. Bundan sonra öyle sosyal medyayı kendi çöplüğüymüş gibi görüp istediği gibi at oynatanlara bu da bir ders olacak. Bak buradan tekrar ediyorum. Küfredenler, hakaret edenler ve buna benzer hackleme teşebbüsünde bulunanların her biri bir bir cezasını görecek. Kimler eleştiriyor dedim.
Hı hı.
Şimdi
Ondan sonra da bu Twitter'dan gelen sorular var. Hatta cevabını verdiğinizi düşündüğüm hususlarda hala sorular var. Onları soracağım.
nedense kendisini MHP'li gören veyahut göstermeye çalışan fakat ülkücülükle hiçbir alakası olmayan adamlar eleştiriyor. Benim bir sürü ülkücü kardeşim, bir sürü ülkücü arkadaşım var çevremde.
Bunu neye göre tespit ediyorsunuz?
Üslubuna göre. Çünkü gerçek ülkücü ahlaklıdır. Ahlaksız değildir. O kadar ahlaksızca bir ifadeyi gerçek ülkücü kullanmaz. Ancak sahte, MHP'li sahte ülkücüler kullanabilir. Onların sahteliğini oradan anlıyorum. Ve onların ülkücü olmadığına hükmetmiş oluyorum.
Siz ülkücü müsünüz?
Ülkücülük, vatanı, milleti, devleti sevmekse, Osmanlı'nın o büyük medeniyet tasavvurunu yaşatmaksa, evet, ben bir idealistim, bir ülkücüyüm. Ama bunun ötesinde bir ülkücülük algısı varsa ve ülkücülüğü daha farklı şeylerle tanımlamaya kalkıyorsa birileri, hayır, ben ülkücü değilim.